Teyze kusura bakma aşağıda sert çıktım sana ama gerçekten korktum. Gecenin bir yarısı bir fırlayış gittin. Hiçbir şey söylemiyorsun. Bir de ben döndüğünüzde birbirinizi öpüp koklayacaksınız sandım. Resmen boğar gibi girdiniz içeri.
Kızdı.
Haklı mıydı, haksız mıydı peki?
Haksızdı. Jülide. Baştan ayağa haksızdı.
Tamam. Tamam. İyi ol. Yeğenimi düşün. Şu an önemli olan tek şey o. Tamam mı? Lütfen ya. Seni böyle görmek istemiyorum ben.
Jale bize izin ver.
Jülide. Ama ilk harf doğru. Tamam Ferhat abi kızma, şaka yaptım.
Çık dışarı. Bunu neden yaptın?
Neyi?
Aslı. Bunu neden yaptın?
Neyi?
Beni delirtme.
Sen beni delirtme.
Beni delirtme.
Sen beni delirtme.
Beni delirtme!
Sen beni delirtme. Karnında bebeği varken bir kadın eğer kafasına silah dayıyorsa sen beni delirtme.
Ben delirtiyorum öyle mi? Hı? Her şeyin sorumlusu, suçlusu benim değil mi? Aynen benim. Her günahın günahkarı benim. Sıkıntı yok benim için. Her hatayı ben yapıyorum. Oldu mu? Oldu mu?
Olmadı.
Şimdi ara avukat bozuntusunu. Bu işten vazgeçtik de.
Vazgeçtik. Biz vazgeçtik. Biz diye bir şey kalmadı ki Ferhat. Kaldı mı? Söyle bana, biz diye bir şey kaldı mı? Sana dedim ki işimden oldum. Abimden oldum. Kimsem kalmadı dedim sana. Bu hayatta kimsem kalmadı dedim.
Karı koca kavgası. E tabii aşk ne kadar büyük olursa kavgası da öyle büyük oluyor. Kahvaltı hazır mı? Sana bir şey sordum tatlım. Kahvaltı hazır mı?
Hazır.
Güzel. O zaman biz onları rahat bırakalım. Sesler de kesildi. Hem fazla merak iyi değildir. Kediyi canından eder.
Dokunma bana. Senin aklına gelen ilk çözüm ayrılık oldu, ayrılık. Boşanalım dedin bana. Değil mi? Ben de sana dedim ki madem bildiğin tek yol bu. Eyvallah dedim ben de sana. Şimdi karşıma geçmiş karnımda çocuğunu taşıyorum diye beni isteyen bir adamın yanında durmak istemiyorum ben artık.
Duracaksın.
Durmayacağım.
Duracaksın.
Nasıl duracağım onu da söylesene. Hı? Ahıra mı kapatacaksın? Ha, bildiğin çözüm bu değil mi çünkü başka hiçbir şey bilmiyorsun. Onu da söyle. Dediğin gibi yaptık diyelim. Boşanmadık. Doğurduk çocuğu. Büyüdü. Karşına alıp oğlum ya da kızım ben seni zamanında istemedim ama bugün hayattaysan, karşımdaysan, şu an gözlerimin içine bakıyorsan annenin vicdanı sayesinde. Böyle mi söyleyeceksin? Diyebilecek misin bunu ya?
Diyemeyeceğim, diyemeyeceğim.
Peki neden? Neden diyemeyeceğim? Yürüdüğünü görebilecek miyim he? Ben bunu göremeyeceğim. Baktığını görebilecek miyim? Baba dediğini duyabilecek miyim? Konuştuğunu. Bunu mu istiyorsun? Filmlerdeki gibi ha? Öyle
Sen de anca gidersin işte. Gidersin. Sürekli gidersin. Ben de seni arkandan beklerim. Gidersin, vurursun, kırarsın, döversin. Ta ki biri seni bir karanlık köşede kıstırıp canına kastedene kadar. Benden ne istiyorsun? Aslı burada otursun ve beklesin. Acaba kocam bugün eve sağ gelecek mi? Ne diyeceğim o zaman oğlum sorduğunda? Anne babam bu gece eve sağ döner mi? Bilmiyorum oğlum, inşallah.
Şimdi o avukatı ara.
Aramayacağım.
Arayacaksın.
Aramayacağım.
Arayacaksın. Vazgeçtik de diyeceksin.
Vazgeçtik. Biz. Ben vazgeçmedim Ferhat. Sen istemiyorsun diye sadece o dava biraz daha uzar. Ama hepsi bu.
Karnında benim çocuğum varken mi?
O çocuk senin değil. Bizim. Anladın mı? Bizim.
Ben doğru diyorum lan!
Öyle demiyorsun. Hayır öyle demiyorsun. Benim diyorsun, benim. Ben neyim? Ben neyim? Kuluçka makinesi miyim ben? Kadınım ben, anladın mı?
Benden ne istiyorsun? Söyle bana. Sen benden ne istiyorsun?
Seni. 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 Sadece seni. Ama işte bak. Bu bile hiçbir şey değiştirmiyor. Değiştirmiyor. Anca git işte, git, git. Aptalsın Aslı. Aptalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.